Bugün rehber videolarımızın yayınlanmasının üzerinden tam bir ay geçti. Yani bizimle yola başlayan arkadaşlar çalışmalarının ilk aylarını doldurmuş oldular. Bu videoda 6 farklı madde üzerinden hem bu ayki değerlendirmemizi hem de yeni yaptığımız revize durumlarını sizlerle tartışacağız. Şimdi bu konu başlıklarının neler olduğundan bahsedeyim. Bu konu başlıklarının sürelerini, hangi dakikalarda nerede olduklarını videonun hemen altındaki linkten tıklayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 6 farklı konu başlığımız şu şekilde. İlk ayda neler yaptığımızı ilk başlığımızda söyleyeceğiz. İkinci olarak yol haritamızda ne gibi revize durumlar gerçekleşti, ne gibi yenilikler geldi onu bahsedeceğiz. Denemelerine başlayan arkadaşlar var. Denemelerine başladıklarında deneme analizlerini yaparken deneme ile ilgili ne gibi çalışmalar, ekstra çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bir de burada bazı tekniklerden bahsedeceğim. Dördüncü olarak deneme sonuçlarınız nasıl olmalı? Mesela şu an denemesine başlayan, Türkçe denemesine başlamış arkadaşların hangi aralıklarda ya da denemelerde hangi netlerin ne anlama geldiği ile ilgili konuşacağız. Beşinci de şu en çok arkadaşlar bizim kötü yapmamıza sebep olan, bizi eksiye düşüren bir durum. Bakın başlık aynen şu şekilde: Türkçe kolay, ne gerek var çalışmaya? Yine bu konuda hepinizin gündeminde, hani Türkçe'ye bu kadar çalışmaya gerek var mı deyip Türkçeyi, sosyali geri plana atmak ne anlama geliyor? Bundan bahsedeceğiz. Altıncı olarak da aramıza yeni katılan arkadaşlarımın çok sorduğu bir soru. Şu an başlasam, yani sıfırdan şu an başlasam bu programa yetiştirebilir miyim, size yetişir miyim şeklinde sorular var. O sorulara cevap olabilecek şu an başlayanlar için yeni bir program da hazırladım ve onlar için revize ettiğim bu programı Eylül ayından itibaren başlatıp ne gibi değişikliklerle kendilerine ne yapabilirler? Çok fazla kayba uğramadan ne gibi değişiklikler yapıp bu programı kendilerine uyarlayabilirler. Ondan da bahsedeceğiz. Birinci konumuz ilk ayda neler yaptık? Bunu değerlendirelim. Şimdi ben daha öncesinde size bir yol haritasından bahsetmiştim. Bu yol haritası 12 aylık bir çalışma düzeniydi. Hangi ay olduğunu yazmamıştım ama sonuç olarak ben bunu daha öncesinden uyguladığım için, yani bu videoyu yapmadan önce de bu planı uyguladığım için öğrencilerime 12 aylık bir çalışma düzeni üzerinden gidiyordum. Ama aramıza geç katılan arkadaşlar var. O yüzden burada farklı bir revizeye gittim. Bunu da zaten birazdan göstereceğim. Şimdi bizim yol haritamızda, yani bizim tekniğimizin en kilit unsuru İlk ay, yani ilk ve ikinci aylar. Şu aylarda, yani 1 ve 2. aylarda Türkçeden ve matematikten attığımız arkadaşlar konu deparı, yani konularımızı Türkçe ve matematikten hızlıca bitiriyorduk. Bunu bitirirken de ben kaynak videomda ne önermiştim? Rehber Matematiğin başlatmış olduğu 49 günde tyt matematik kampını bitirmenizi tavsiye etmiştim. Hızlı bir şekilde bitirmenize yardımcı olacak demiştim. Bazı öğrenciler hocam bu yeterli değil, ben bir şey anlamıyorum, gerçekten hızlı gittiğimi düşünüyorum deyip bana mesaj attılar. Ben onlara şunu söylemek istiyorum. Tabii ki yeterli değil. Bununla ilgili size yeni neler yapabileceğimizi ya da bu denemelerde bu matematiği nasıl daha kalıcı hale getireceğimizi birazdan zaten açıklayacağım. Sonuç olarak ilk ayımız, yani birinci ay çalışmamızı biz bitirdik. Biz ilk ayımızın çalışmasında neyi görmüş olduk o zaman? Türkçemizi tamamen bitirmiş olduk. Yani Eylül'ün birinden itibaren bana denemesini çözen, Türkçe denemesini çözüp gönderen arkadaşlar var arkadaşlar. Bakın kanalda bir anket de yaptım. O ankete de katılabilirsin. Türkçe denemelerinden şu an 30 ile 35 arasında kanalımızda %37'lik bir oran var ve insanların denemeleri o aralıkta, yani 30 ile 35 arasında bir netleri olduğunu söylüyorlar. Ve bu ayımızda yine biz matematikten ne yaptık? %50'lik bir doygunluğa ulaştık. Şimdi size bir tuhaf olabilir. 2 ayda Türkçeyi ve matematiği nasıl bitireceğiz? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu konuyu diğer videolarımda biraz daha detaylı anlattım ama yine de değinmek istiyorum. Bu konular, yani Türkçe ve matematik konuları tabii ki 2 ayda bitmez. Bunları denemelerle ne yapıyoruz? Biraz daha oturtturmasını sağlıyoruz. Biraz daha ne yapıyoruz? Hızlı bir teknikle deneme üzerinden konularımızı bitirmeye çalışıyoruz. Bir deneme çözdüğünde yapamadığın 3-4 tane soru seni eksik olduğun yerlere yönlendiriyor. Eksik olduğun yerlere tekrardan çalışıyorsun. Böylece ne oluyor? Hızlı bir şekilde aslında konuyu bitirmiş ve tekrar tekrar döne döne ne yapıyorsun? Sıkılmadan bu işi halletmiş oluyorsun. Yani ilk ayımızda matematiğimiz %50 oldu. Türkçeden de arkadaşlar tamamını bitirmiş ve şu an 10 gündür de denemesini çözen arkadaşlarımız var. Yani şu an ilk ayımızın çalışması bu kadar oluyor. İlk ayımızda ne yapıyoruz? Denemelerimizi, Türkçe denemelerimizi her gün yapmaya çalışıyoruz. Türkçe denemelerimizi yaparken işte şöyle söyleyeyim size. Şimdi bilgi sarmaldan başlayan, yani bilgi sarmalın denemeleri biraz daha zor. Hız rengin denemeleri daha kolay. Hatta denemelerin ilk 1, 2, 3. denemeleri daha kolay oluyor. Daha sonraya doğru ne yapıyor? Netleriniz düşebiliyor. Bu netlerinizin düşmesinden hiç korkmayın. Kanalda kaynak önerisi videosunda yine bunun linkini de alta koyarım. Kaynak önerisi videosunda bahsettiğim 120 tane denemeyi, Türkçe denemesini üzerinden konuşuyorum şu an. O 120 tane denemenin ortalaması bizim için önemli. Şu an hangisi kolay hangisi zor ayrımına gitmeyin. Ne yapın?
Denemeleri 3 tane aldıysanız, mesela gidip 3 tane yayın aldınız. A yayını, B yayını, C yayını. Onlardan da diyelim ki 20'şer tane deneme olsun. O zaman elinizde 60 tane deneme olacak. O zaman denemelerinizi arkadaşlar karabilirsiniz. Yani bir gün başkasından, bir gün başkasından çözebilirsiniz. Ama her gün bir tane Türkçe denemesi çözmeniz lazım. Şu anki çalışmalarını yürüten arkadaşlar bu şekilde yürütsün. Yine en önemli unsurlardan bir ilk ayımızın bitirdik ama ikinci ayımızın da ne yapıyoruz? Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Eylül'ün sonuna kadar arkadaşlar matematiklerinizi bitirin. Rehber matematiğin videolarından verim alamayan ya da başka bir yerden izlemek isteyen, tabii ki bu size kalmış, oradan izleyin. Ama yapacağınız şey derinlemesine bir çalışmadan ziyade ne yapıyorsunuz? Yüzeysel denemelerde çözemediğiniz, yani eksiklerinizin üzerinden yapacağınız bir çalışma daha önemli. Yani şunu demek istiyorum. Üslü sayılarda iyiysen gidip soru bankalarında ne yapma? Çok fazla zaman kaybetme. Üslü sayılarda iyiysen kardeşim gidip 10 tane soru bankası çözmene gerek yok. Üslü sayılarda iyi olduğunu nereden anlayacaksın? Deneme yapıyorsun ya, her o deneme yaptığında üslü sayıları yapabiliyorsan o zaman bir sorun yok. Ne yaparsın? Bu şekilde eksikler üzerinden konularını bir ne yaparsın? Kapatmış olursun. Bir de çok sorulan bir durum var bununla ilgili. Şimdi şöyle demiştim ben. Bir konuyu bitirirken mesela diyelim ki matematik bizim için önemliydi. Soru bankası sayımızı orada bol tutabilirdik. Çünkü matematik gerçekten çok soru çözülerek yapılan bir şey arkadaşlar. Git gece gündüz ders çalış. Matematiğin konusunu çalış. Böyle bir şey yok. Matematiğin konusu denen bir şey yok. Gidin derece öğrencilerine sorun. Matematiğe çalışmazlar. Sadece soru çözerler, sadece deneme çözerler. O yüzden matematiğin konusu diye bir şey olmaz arkadaşlar. Oradan devamlı pratik yapman gerekir. Bakın şöyle bir şeyden bahsettim. Yorumlara da yazdım ama burada da biraz daha detaylandıralım. Yeni yaptığım revize programında da zaten bundan bahsedeceğim. Diyelim ki matematik çalışmalarınızı yürütüyorsunuz şu an. Matematik Eylül'ün sonuna kadar %100 yapacaksınız. Matematikten 3 tane soru bankası çözebilirsiniz. Nasıl çözeceksiniz bu soru bankasını? Diyelim ki matematiğiniz %50'ye getirdiniz. Yani konu olarak %50 doygunluğa ulaştırdınız. Zaten en başta bir tane soru bankasıyla başlamıştınız. Ben ne demiştim? Konuyu çalışırken test çözün. Testi nereden çözeceksin? Soru bankasından. Şimdi %50'ye geldiğinde ne yap kardeş? İkinci soru bankanı başla. İkinci soru bankasının en başından başlıyorsun. Birinci soru bankasına da devam ediyorsun. Sonra matematiğin %100'üne gelirseniz de üçüncü soru bankasına başla. Bu kez ne oluyor? Birinci soru bankası, ikinci soru bankası ve üçüncü soru bankası oluyor. Bir süre sonra bu üç tane soru bankası da bitmiş olacak zaten. Hem de daha fazla test çözüp daha fazla kalıcı hale getirmesini sağlamış olacaksın. Yani soru bankasını konu ilerledikçe ne yap? Birinci soru bankası, arkasından ikinci soru bankası, arkasından üçüncü soru bankasını getir ki konuların hem unutulmasın hem de ne yapılsın? Böyle bir daha temelli, daha temellendirilmiş olsun, temellerin sağlam olsun.
Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İkinci konumuza geçiyorum şimdi. İkinci konumuz yol haritamızda neler değişti? Yani yol haritamıza yeni neler geldi? Sizin bana sorduğunuz sorulardan ne gibi güncellemeler getirdim? Şimdi de bundan bahsediyorum. Şimdi yol haritamız bu kez ay ay, yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a doğru ne yaptık? Getirdik. Haziran son sınavın olacağı tarihlerde. Sınavımız biliyorsunuz ki arkadaşlar bu YKS sınavları genelde Haziran ayında yapılır. Biz de Haziran ayı çalışmalarına kadar oraya götürmüş olduk. Sınav ertelenir ertelenmez bunları boş verin artık. Çünkü bunlar çok artık sulandırılmaya başladı. Biz Haziran ayına baz aldık ve Haziran ayı bizim için sınavın yapılacağı tarih oluyor. Şimdi ay ay bir güncelleme getirdim. Böyle daha da güzel oldu. Şimdi Eylül ayında biz şu anki, yani Ağustos ayında biz de başlayan arkadaşlar için bu tablo. Şimdi neler geldi, neler değişti? Çok fazla bir değişiklik yok ama bazı teknik şeyler var. Teknik katacağım size. Şimdi zaten Türkçe denemelerine başlamıştık. Şu an Eylül'ün 1'inde başladınız Türkçe denemelerinize. Türkçe denemelerinize devam ediyorsunuz. Bakın matematiği %100 yapacağız Eylül'ün sonunda. Bakın Eylül ayının sonunda matematiğiniz %100 olacak. Konu bütünlüğü olarak. Bakın soru bankası 1, soru bankası 2, soru bankası 3. Burada 3 tane soru bankasını ne yapın? İşte dediğim teknikle %50'ye getir ikinciye başla. %100'e getir üçüncüye başla. Hem ne yapıyorsun? Bir tekrar etmiş hem de temellerini sağlam atmış oluyorsun. Devam edelim. Eylül ayımız bitti diyelim. Yani bu ayki çalışmalarınızı bitirdiniz. Ne gibi değişiklikler olduğunu söyleyeyim. Ekim ayında zaten fiziğe başlayacaktık. Burada küçük bir değişikliğe gittim. Fiziğe, kimyaya ve biyolojiye. Bu üçünü biraz daha yaymaya çalıştım. Yani 3 aya, 2 aya değil de 3 aya yaymaya çalıştım. Bunu yapmamın sebebi de hem benim tyt videolarımın kalitesinin düşmemesi, daha böyle size kaliteli bir hizmet sunmak, hem de sizin biraz daha fen grubunda daha biraz böyle temelden gidip daha güzel öğrenmenizi sağlamak. Bakın fizikte başladığınızda 3 ay içerisinde bu fiziği çok rahat bitirirsiniz arkadaşlar. Hatta şunu söyleyeyim, kanala şu an 50 videoyu birden atsam bir günde izleyecek arkadaşlar var. Yani bir günde o tüm videoları izleyip bitirecek tipte arkadaşlar var. O yüzden o kadar ki yeni video, yeni at, yeni video at, yeni video at diye haykıran arkadaşlar var. O yüzden arkadaşlar şu fiziği 3 aylık bir çalışma içerisinde çok rahat bitirirsiniz. Yani fen grubunu ne yapıyoruz? 3 aylık bir çalışma içerisinde bitiriyoruz. Sadece biyolojide bir 2 aylık bir ne yaptım? Blok yaptım. 2 ayda da zaten biyolojiyi, tyt biyolojisini çok rahat bitirirsiniz. Bununla ilgili yine diğer videolarda bu başucu kitaplar dediğim kitaplar aman çok önemli. Onlara zaten aylar geldiği zaman ben size bahsedeceğim. Yani Ekim ayında başucu kitapları ile ilgili yeni bir video çekerim arkadaşlar. Çok önemli buluyorum çünkü. Şimdi bu fizik, kimya, biyolojiyi de ne yapıyoruz? Bu aylarda ne yapıyoruz? Güzelce bitiriyoruz. Burada da bir sorun yok. Hani burada sadece küçük bir revize yaptım.
Şimdi en önemli gördüğüm revizelerden birisi şu. Zaten Türkçe ve matematik denemelerimiz sürekli gidecek. Nereye kadar? Ocak ayına kadar. Ocak ayına kadar böyle sürekli gidiyoruz. Matematiğin problemleri senin büyük bir derdin. Yani yavaş olman senin için bir dert. Eğer problemlerde yavaş olduğunu hissediyorsan kanallar bir sürü problem teknikleriyle dolu. Aç kardeşim, onları hızlıca izle. Kendine problem ne yap? Soru bankası al ve bunları ne yaparsın? Biraz daha geliştirebilirsin. Bakın burada Kasım ayında ve Aralık ayında yavaş olanlar için hızlandırma teknikleri uygulayacağız. Neyle? Problemlerle ve paragraf sorularıyla. Yine dikkat edin. Burada arkadaşlar Şubat ayında tyt genel denemelere başladığında bu planımızı daha önce zaten yayınlamıştım. Sadece birkaç revizeden bahsediyorum. Bakın matematiklerde ve Türkçelerde bakın paragraf soru bankaları alıp problem soru bankaları alıp burada hız çalışması yapacağız. Yani bizim TYT'de hızlanmamız lazım. O en büyük dertlerimizden birisi. O yüzden ne yapıyoruz? Hız çalışması yapıyoruz. Şimdi burada baktığımızda bunlar haricinde, yani şu hız çalışmalar haricinde çok bir değişiklik yok. Sadece bir değişiklik daha yaptım. Kendini kötü hisseden arkadaşlar var. AYT'ye Aralık ayında arkadaşlar, kendisi tabii şu an başlamış olan bir sürü arkadaşım var AYT'ye. Ama biz standart olarak kanalımızdaki bir standarda uyum sağlamak açısından programımızda şurayı biz ayt bloğuna ayırdık arkadaşlar. Bakın şu aylarda ayt çalışıyoruz. Yani biz Aralık ayında matematiği başlatıyoruz. Matematik tam 4 ay sürüyor. Sonra fiziği başlatıyoruz Ocak ayında. Fizikte arkadaşlar burada 2 aylık bir çalışmaya denk geliyor. Yine Şubat'ta kimya AYT'yi başlatıp 2 aylık bir çalışma, yine biyolojiyi de 2 aylık bir çalışmayla ne yapacağız? Bitireceğiz. Bu tabii ki senin TYT'de yaptığın netlerin ne kadar çok olmasıyla o kadar verimli olacaktır. AYT çalışmalarının tamamı TYT'deki senin özgüvenin ile ilgili arkadaşım. Ne kadar çok soru çözersen, TYT'de ne kadar çok net yaparsan senin kesinlikle AYT netlerin de o kadar yüksek olacaktır. Bunu garanti edebilirim. Yine yol haritasında revize ettiğimiz durumlardan birisi de şu tüm çözülen yayınlar arkadaşlar. Bakın burası da önemli. Tüm çözülen yayınlar bizim bu yaptığımız çalışmada yol haritasında şimdi günde bir tane deneme çözerek, yani bir tane Türkçe, bir tane matematik, işte ne yaparak soru bankasından 3 tane test çözerek konu bittikten sonra ikinci soru bankasından 3 tane test çözerek böyle günlük olarak çok fazla bir çalışma yapmadığımız, aslında rahat bir çalışma olan bu çalışmanın, yani yıl boyunca yaptığınız bu çalışmanın kaçar tane kaynak, Kaç tane denemeye denk geldiğini size şöyle görmeniz açısından hesapladım. Bu sadece günlük olarak yapıp günlük bir ritme dönüştürerek yaparsanız olabilecek bir şey. Mesela tüm tyt konularını konu olarak derinlemesine çalışıp bunu yapmanız mümkün değil. Son 3 ayınızda bu kadar yayını tüketemezsiniz. O yüzden ne yapmanız lazım? Biraz daha deneme üzerinden gidip asıl amacımız olan soru çözme işini öğrenmemiz lazım. O yüzden zaten tekniğimizin arkasında duruyorum ve gerçekten önemsiyorum. Sana başarıyı da getireceğine inanıyorum. Yani şurada çözdüğün yayınlar hepsini sen rahat bir şekilde yapıyorsun. Yol haritasını indir. Şöyle karşına koy. Her ay yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Kendini bir tart. Kesinlikle yaparsın. Hani şöyle söyleyeyim, onları ben çok rahat bir şekilde yaparım diye dersin yani. Tek ay ay aç bir bak, yapıp yapamayacağına bir sen karar ver. Gerçekten çok da zor şeyler değil söylemek istediklerim, yapmanızı istediklerim. Bu yaptığımız yeniliklerdi arkadaşlar. Bunun haricinde şu tekrar yerlerini biraz değiştirdim. O tekrarları hangi tarihlerde nasıl tekrar edeceğimizi tabii ki o aylara geldiğimizde ben size söyleyeceğim. Şu an biz hangi aydayız? Eylül ayındayız daha yani. Bakın şuradayız. Daha burada bir sürü teknikten bahsedeceğim size. Daha buralarda nelerden bahsedeceğimi ilerledikçe ne yapacağım? Yapacağım. Yani bu videoları her ay yapacağız. Eylül ayını şu an yapmış olduk. Ekim ayını da yapacağız değerlendirmesini. Üçüncü konumuz denemeleri çözerken nelere dikkat etmemiz gerektiği. Şimdi arkadaşlar bu çok önemli bir konu. Şöyle söyleyeyim. Denemeyi çözdünüz, Türkçe denemesine. 40 tane soruyu yaptınız. Bu 40 sorunun diyelim ki 30 tanesini doğru yapmışsınız. 3 tanesini boş bırakmışsınız. 7 tanesini de yanlış yapmışsınız. Yanlış yaptıklarınızı niye yanlış yaptınız? Ya da boş bıraktıklarınızı niye boş bıraktınız? Önemli. Çünkü siz konuları yüzeysel olarak da olmuş olsa bitirmiştiniz. Demek ki orada yapamadıklarınız ya da boş bıraktıklarınız sizde konu eksikliği mi? Eğer konu eksikliği ise o haftanın çalışmasına o konuları koyun. Yani onlara bir göz gezdireceğim deyin. Ya da şunu yapabilirsin. O denemeyi çözdükten sonra biraz analizini uzatırsın. Hemen Google amcaya yazarsın. O konuları hızlıca tekrar edip sonra onları ne yaparsın? Kapatırsın. Hızlı yaparsan daha güzel olacaktır. Şimdi soru kesme. Bu çok önemli bir konu. Bir deneme çözdünüz. Bu branş denemelerini ilk denemelerinde olmayabilir. Karşına çıkmamış olabilir. Sözel derslerde çok olmaz ama yine de yapıyoruz sözel derslerde. Daha çok sayısal derslerde verimli oluyor. Diyelim ki sen Türkçe'de bir soru yakaladın ve sana bir şey kattığını düşünüyorsun.
Sana o soruyu kesmeni istiyorum ve bir albüm yapmanı istiyorum. Yani bir hazine kutusu aç arkadaşım. Hazine kutusuna o soruları at. O soruları biriktir. Bu soruları son 2 ayda son tekrar zamanlarında çözeceksin. Ve bu sorular sana gerçekten çok şey katacak. Bu sorular, kestiğin bu sorular seni gerçekten 20 bine ışınlayacak arkadaşım. O çok önemli. Soru keseceksin. Soruları kestikten sonra son 2 aya ne yapacaksın? Tekrardan bir sanki kendine soru bankası, VIP soru bankası oluşturuyormuş gibi düşün. Hazine sandığı oluşturuyorsun. Bu sorular çok önemli. Dördüncü konumuz deneme sonuçlarımız nasıl olmalı? Şimdi ilk denemelerde işte ben çözmeye başlayan öğrencilerim var. Hocam çözdüm diyor. Kaç tane çözdün? 3 tane. 3 gün çözmüş mesela. Kaç diyorum ortalama? 38 diyor. Yani gerçekten yüksek. Bu neden olur? Kolay bir yayınla başlamışsındır. Mesela hız renkle başlamışsındır. Hız renk kolaydır. Yanıtla başlamışsındır. Bir tık daha düşürür. Bilgi sarmalla başlarsın. Bir tık daha aşağıya alır seni. Ama sonuç olarak şunu düşünün. 120 tane deneme söyledim size toplamda. 120 tane branş denemesi söyledim Türkçeden. Her gün çözeceksin bu denemeyi. Bu 120 denemenin ortalamasından 36'yı yakalıyor arkadaşlar. 35, 38, yani 35 ile 34 arası da olabiliyor. Bu ortalamayı yakalarsan bunun altı da olabilir ama sınavda arkadaşlar buna yakın. Yani 35'e 30 ile 35 arasında olan öğrenci daha fazla oluyor. Tabii ki 35'in üstüne çıkmak isteriz. 35'in üstüne de çıkmak için hani ne yaparsın? Biraz daha paragraf sorularına ağırlık verirsin. Paragraf soru bankası alırsın. Kendini biraz daha hızlandırırsın. Ne yaparsın? Ne kadar çok çalışırsan arkadaşım o kadar da ne olur? Net yaparsın. Bu çok doğal bir şey yani. O yüzden bizim deneme sonuçlarımızın şöyle bir eğride sıkışması önemli. Bakın şu eğriyi söyleyeyim. 35-40 arası, 30-35 arası, 20-30 arası, 10-20 arası ve 0 ile 10 arasında şu çemberi yakalaman lazım. Yani şu gördüğün skalada 30-35 arasında olman lazım. Bu blok bizim için arkadaşlar standart bloktur. Yani bizim Türkçeden 35'leri görmemiz lazım ki bu iş olsun diyelim. Yani gerçekten bu derecelerde olmalı. Bakın bundan sonraki konumuza bakalım. Beşinci konumuz şu. Türkçe kolay, ne gerek var bu kadar deneme çözmeye? Ne gerek var bu kadar soru bankasına? Ne gerek var bu kadar video izlemeye? Değil mi? Yani herkesin dilinde bu var. Türkçe basit hocam, zaten yapıyoruz. Bak kardeş, Türkçe, sosyal 40 tane soru, sosyal 20 soru, 60 soru. Sana şu an şunu söylüyorum. 60 tane soru. Hadi biyolojiyi de koyayım. 67 tane soru. 67 değil, 66 tane soru. 66 tane sorudan şu an kaç tane yaparsın? Şu an bir deneme yapsan tyt genel denemesi. Kaç yaparsın ya?
Kaç yaparsın? Eğer sen şu an 66'da diyorsan ki 50 net yapıyorum. Tamam kardeş, koy tası tarağı, matematik çalış. Hep matematik çalış. Git geliş orada. Çünkü 60 tane yapıyorsan 40 tane de matematik fulle yap 100. Güzel. Ama kardeş sen şimdi bana diyorsun ki 20 tane yaparım hocam diyorsan, eğer 25 tane yaparım diyorsan, az diyorsan, 40'ın altından az söylüyorsan, o zaman ben şunu söylüyorum. Bu TYT'de Türkçe mi önemli, matematik mi önemli, biyoloji mi önemli, sosyal mi önemli? Bunu daha önce konuştuk. Bunların hiçbiri birbirinden önemli değil. O yüzden sadece önemli olan bir şey var. TYT'de daha çok net nasıl yaparım? Ağzınla konuştuğun bir dil var. Türkçe. Okuyup anlayabildiğin, sadece ne yapabildiğin arkadaşım, biraz teknikle geliştirebildiğin, çok az bir çabayla günde bir deneme çözerek geliştirdiğin, günde bir tane paragraf deneme çözerek uzmanlaştığın bir Türkçeden bahsediyoruz. 35 tane netten bahsediyoruz. Çok rahat bir şekilde yapabileceksin. Gidip matematiğin denizinde, deryasında boğulmana ne gerek var? O yüzden önce ne yapacağız? Türkçe'de gerçekten güzel bir nete ulaşacağız. Kendimizi garantiye alıp aylarca Türkçe denemesi çözeceğiz kardeş. O yüzden zaten Türkçe önemsiyorum. Zaten sen şu anki kafan hocam gerek yok ben zaten 20 tane ondan yapsam, 20 tane ondan yapsam, 10 tane ondan yapsam, 60 tane net beni götürüyor diyorsan zaten yani çok fazla bir çalışmana gerek yok. Çok cüzi miktarda günlük ritmini bozmadan çalışırsan hani zaten bu netleri yaparsın. O yüzden kendini 12 ay yıpratmana gerek yok. 20 bine girme gibi bir hedefin varsa, iyi bir üniversite okumak istiyorsan ne yapacaksın? Türkçe önemli, sosyal önemli, hatta matematikten daha önemli. Çünkü az emekle çok net getiriyor. Bunları söyledik daha önce. Devam edelim. En son olarak da arkadaşlar aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Bizden bir ay geriden geliyorlar. Biraz üzgünler tabi. Geç bulduklarını düşünüyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, bir ay bizim için çok da önemli değil. Sizin için yeni bir plan yaptım. Bakın size şöyle plan üzerinden anlatayım. Bakın sonradan başlayan arkadaşlarımın yol haritası da bu. Ne gibi değişiklikler var? Bir kere yayın olarak onlar 120 tane branş denemesi çözüyor. Sen 90 çözüyorsun. Bak burada bir sorun yok. Aynı. Genel denemede sorun yok. Bunun hiçbirinde sorun yok. Onların çözdüğü her şeyi sen çözüyorsun. Sadece burada ne var? Türkçe, matematikten bir tane az soru bankası çözüyorsun. Ne gibi değişiklikler var? Bak Eylül ayında sen başladığın için yani şu aydan itibaren Türkçeden ve matematikten %50 doygunluğa ulaşacaksın. Hocam bugün ayın 11'i. Geriye kaldı 19 gün. Bilemem. Ne yapacaksın? Dişini tırnağına takacaksın. Ne yapacaksın? Hızlanacaksın. Gerçekten çok çalışman lazım. Şu Eylül ayında senden beklediğimiz Türkçe ve matematikten %50 doygunluğa ulaşman. Ve bunları çözerken de yanına birer tane soru bankası alıyorsun.
Türkçeden ve matematikten bir tane soru bankası alıyorsun. Hemen bu soru bankalarından video izle ya da nereden izliyorsan konu anlatım kitabı hiç fark etmez. İzliyorsun kardeş. Ondan sonra hemen 3 tane test çözüyorsun. Konu tiklerini atıyorsun. Devam ediyorsun. Ekim ayına sen geldiğinde bakın arkadaşların Türkçeyi bitirmişti bu ayda. Sen Ekim'de Türkçeyi bitiriyorsun. Yine matematikte de 2 soru bankasını bitirmiş oluyorsun ve matematiğini de Ekim ayında bitiriyorsun. Sen de arkadaşların gibi fizikten ve kimyadan başlıyorsun. Yalnız onlardan farkın şu, arkadaşlarım burada biyolojiye başlıyordu. Sana ağır geleceğini düşündüğüm için seni burada başlattım. Ama bu ayda da biyolojinin tamamını bitirmeni istiyorum. Eğer gerçekten yetişmek istiyorsan ve ilk 20 binde olmak istiyorsan buna uyacaksın. Yapacak bir şey yok. Geç kalmayacaktın. Ve hiç korkmana gerek yok. Bunları böyle çok uzun bir zaman diliminde yapmıyorsun. Yani günlük ritmine uyarlıyorsun ve bu çalışma düzenine alışıyorsun. Onlara yetişmiş oluyorsun bunu yaparak. Sonra sen başlıyorsun denemelerine. Kasım'a, Aralık'a, Ocak'ta artık onlar gibi oluyorsun. Onlar gibi doygunluğa ulaşabiliyorsun. Sürecin sonunda da arkadaşlar, yani yeni başlayan arkadaşlar ne yapabiliyor? Bu doygunluğa ulaşabiliyorlar. İşte hocam tüm detaylara hakim değilim. Ben yeni başladığım için tam bilmiyorum. O yüzden ne yapacaksın? Rehber 1'i, rehber 2, rehber 3'ü, yani o ilk 3 videoyu izleyeceksin. Sonra da bu yol haritanı indireceksin kardeşim. Benim dediğim şekilde yoluna devam edeceksin. Hiç korkmana gerek yok. Daha önümüzde gerçekten uzun bir süreç var. Bu uzun bir süreç içerisinde hani bunun hatta daha azında 6 aylık bir süreçte ilk 20 bine giren de var. Yani sıfırdan başlamış ilk 6 ayında güzel bir çalışmayla yapmış arkadaşlar da var arkadaşlar. Hiç endişelenme, yaparsın bunu. Yani yeter ki iste. İstersen olur. Hiç korkma. Bu da bizim sonradan başlayan arkadaşlar için yaptığımız ne olsun arkadaşlar? Bir yardım olsun. Sonradan başlayan arkadaşlar da bu plana uyarsa verimli bir şekilde ne yapacaklardır? Bize yetişeceklerdir. Bu plan yani aylık aylık böyle bu videolar gelecek. Yani Ekim'in sonunda, Ekim ayına geçtiğimizde de 11'inde ne yapacağım? Bunu yenileyeceğim. Şimdi 11'inde niye yapıyorum? Ayın ortasına denk geliyor. Hem o ayda başladığınızda çalışmalarınıza biraz sizi daha böyle ne yapması? O aya iteklemesi arkadaşlar. O ayın sonunu getirmeniz için size bir destek olmak adına. Bir de bazen zor olabilir. Gerçekten her gün bir tane deneme çözmek matematik, Türkçe zorlayabilir sizi. Ama bunu bir rutin haline getirin. Yani sürekli çözün. Bu çok önemli. Yani sen çözmeyeceksen bu denemelere bu tekniği uygulamana da gerek yok. Çünkü bu teknik arkadaşım deneme üzerine kurulu bir teknik. Hocam ben gerçekten hani böyle emin ola ola gideceğim. Yani ben emin olmadan konuyu ilerletemiyorum. Emin olmadan yapamıyorum diyorsan yani bunun için gerçekten yapacak bir şey yok. Bizim tekniğimiz sana uymaz. Yani sen gidip Şubat ayına kadar konu çalışırsan TYT'de, yani tam detaylı çalışayım ben hepsini öğreneyim öyle başlayayım dersen Maalesef kimse de başarılı olmayan bir şeyi ben sana zorlayamam. Yani başarılı olsa desem ki yani birkaç tane öğrenci başardı bunu. Ben derim ki bunu yap. Yani hiç Şubat'a kadar gel kardeş, tüm tyt konularını detaylı bir şekilde bitir. Hiç AYT'ye de başlama. Şubat ayında git denemeye gir, 60 net yap. Eğer bana yeti diyorsan, bana yeterli diyorsan ben bir şey söylemiyorum. Ama ben tavsiyem bu şekilde bir yol gitmen. Amaç deneme üzerinden, sınav üzerinden ne kadar çok net yapmaksa ben de o zaman çalışmamı deneme ve soru çözme üzerine kurmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bunu da ben yıllardır yapıyorum. Bir sorunumuz oldu mu? Yani tabii ki olduğu oluyor. Bazı öğrenciler arkadaşlar yani kendi çalışma düzeni olmazsa, yani kendisi çalışmak istemezse, yani zor gelirse o insana ne yapabilirsin? Böyle bir kablo takıp maalesef bu bilgileri aktaramazsın. Zor bir yöntem mi? Zor. Kaynakları söylüyorum. Çözdüğün yayınları söylüyorum. Maliyetli mi? Maliyetli kardeş. Niye? Çok fazla soru bankası ve kaynak var. Yani bunların hepsinin alınması ve çözülmesi, yarısını çözsem olmaz mı? Bu tamamen senin yeterliliğinle ilgili. Yani sen tutuyorsun bu kaynakların yarısıyla ilk 20 bine girebilirsin. Yani bu kaynakların tamamıyla da ilk 20 bine giren arkadaşlar ne olacak? O yüzden bu sene tamamen yeterliliğinle ilgili. Bu son sene yapılan çalışma 12. sınıf ya da mezun. Bu arkadaşlar aslında sizin son sene yaptığınız bir çalışma değil. Aslında siz okul hayatınıza başladığınızdan beri bu çalışmaların içerisindesiniz. Yani sürekli bir akademik olarak kendinizi geliştiriyorsunuz. Bir de olgunluğa ulaştırıyorsunuz. Bu sizin ilk okuldan beri getirmiş olduğunuz bir yeteneğiniz ve bu yeteneğinizi geliştirmek için de size bu teknikleri böyle söylüyorum. Bu tekniklerle ne yapabilirsin? Kendini geliştirebilirsin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.